Efendim merhaba. Bugünkü buluşmamızda beyefendi 38 yaşında, aktif el sağ, kendisiyle ilgili bildiğimiz konular, daha önce hiç evlenmemiş ve kendi işinin patronu. Analize geçelim. Evet, burada dikkatimi çeken nadiren denk geldiğimiz bir iç Mars çizgisi var. Şöyle gelen sol elde ve ay tepesine doğru uzanan bir çizgi. Burası hayat çizgimiz. Şurada hayat çizgisinin ayrılan bir dalı. Bu sağ elde şöyle evrilmiş. Yine şöyle geliyor. Hayat çizgisine karışıyor ve şöyle ayrılıyor. Böyle olduğunu düşünüyorum. Çünkü çizgi burada karışıyor. Burada biraz farklı. Tabii burada da bir çatallama var. Benzer noktalarda yaklaşık 40 yaşlarında. Öncelikle şu çizgiden bahsedeyim. İç Mars'tan gelen ve Ay tepesine giden çizgi. Bu dediğimiz gibi nadiren denk gelen bir çizgi ve kendisine söyleyebileceğimiz çok fazla enerjiye sahip olduğu, yani bitmek tükenmek bilmeyen bir enerjiye sahip. Çok fazla heyecana sahip olma ve hayatın gerçekten tadını çıkartmak, iyi bir gezgin olmak anlamına da geliyor bu. Seyahat etmeyi sevme, gezgin olma, meraklı olma ve yenilikleri keşfetme çabasında olan biri. Bu enerjiyi ve bu hiperaktifliği dizginlemek için kötü alışkanlıklar olabilir. Bunlara bağlı olabilir. Çünkü burada yine baktığımızda bir bağımlılık çizgisi var. Buna dikkat etmesi gerek. Bu enerjiyi dediğimiz gibi iyi yönlerde kullanıp bir şekilde harcaması gerekiyor. Yani bu alışkanlıklardan uzak durmasında fayda var. Ama dediğimiz gibi enerji olarak bir sorun yok yani. Bu yine iyi bir gezgin olma, seyahat etmeyi sevmek için de çokça çizgi var. Bu sağ elde de böyle görüyorsunuz. Çokça seyahat çizgisi var. Kendisi şu an kendi işinin patronu. Belki çok fazla zamanı yoktur seyahat etmeye, ayrılmaya iş yerinden. Ama dediğim gibi bu eğer böyle bir baskı hissediyorsa yani daha çok seyahat edebileceği bir iş sektörüne de geçebilir. Kendisi için daha iyi olabilir eğer öyle planları varsa aklında. Bahsetmedi ama sadece tahmin yürütüyoruz. O yönde seyahat etmek, özgür olmak, hayatın güzelliklerinden faydalanmak, gerçekten eğlenmek, hayattan zevk almak kendisi için önemli. Eğer bunu yapamıyorsa sıkıntılar, stresler olabilir ki hayatında da çokça stres var, çokça stres çizgisi var. Şimdi dediğim gibi kendisi hiç evlenmemiş ve uzun süreli bir ilişkisi de olmamış hayatta maalesef diyor. Bakıldığında şimdi Merkür evlilik çizgimiz burada görünmüyor. Yukarı doğru çıkmamış. Yani çok az var, belirgin değil. Burada da öyle. Yani bakıldığında zayıf. Normalde buradaki evlilik çizgimiz ne kadar derin, düzse bu evlilik hayatında o kadar mutluluğa, şansa işaret. Eğer bunlar böyle çatallanıyorsa, yani olumsuzluklar varsa üzerinde, bunlar da ayrılıklar evlilik hayatında bazı krizlere işaret edebilir. Hatta o kişinin karşısına çıkmaması anlamına da gelebilir. Eğer hiç çizgi yoksa bu bazen de dediğim gibi çok fazla girişimde bulunmama, istekli olamama ve hatta bunu belli etmeme gibi zaman zaman bu şanssızlık olarak da yorumlanabilir. Karmayla da alakalı olabilir.
Eğer gerçekten evlenmek istiyorsa çok fazla çaba sarf etmesi gerekiyor böyle kişilerin. Alışagelen durumlardan vazgeçip daha farklı şeyler yapması gerekiyor. Çünkü yaşı 38, eğer bu döneme kadar böyle bir şey olmadıysa demek ki bir şeylerde bir hata var. Ya davranışlarında bir hata var, ya istekli değil, ya belli etmiyor bunu yapmak istediğini, o yönde bir girişimi yok. Veyahut da tamamıyla şanssızlık da olabilir. Diğer çizgilere baktığımızda burada yav işaretini biraz net göremedim. Görüyorsunuz yav işareti de evlilik için önemli. Tam kapalı değil, burası çok silik. Eğer bu ne kadar kapalıysa evlilik hayatı için o kadar iyi şans. Buradaki evlilik çizgimiz aslında iyi ama çokça stres var oraya doğru gelen. Yani kesen yatay çizgiler de var çokça. Belki ailesiyle bağlantılı bazı engeller olabilir. Evliliğine engel. Belki ailesine bakmak zorunda da olabilir. Onlarla ilgilenmek zorunda olabilir. O yüzden de bir problem olabilir. Veyahut da yine aileyle bağlantılı da farklı problemler olabilir, buna engel. Belki onlar çok seçici baskı uyguluyor tercih yapmasında. Yani bir şekilde ailede bir engel olabilir. Bu görünüşte böyle ama tabii ki değiştirilebilir. Çünkü gerekli olan her şey var. Mesela akıl çizgisine baktığımızda çok net, çok düzgün bir akıl çizgisi var. Ve yüksek I Q'ya işaret. Aynı zamanda hayat çizgimiz çok güzel. Şimdi zaten bu iç Mars çizgisinden bahsettik ya. Eğer böyle bir çizgi varken güçlü bir akıl, güçlü bir hayat çizgisi yoksa elinizde, bu gireceğiniz riskli pozisyonlarda veyahut da seyahatlerde, maceralarda başınıza problemler gelebilir. Yani sağlığınızı veyahut da hayatınızı etkileyebilir. Yani risk alırken çok dikkatli olmanız gerekiyor. Eğer güçlü hayat ve akıl çizgisi desteklemiyorsa böyle bir iç Mars çizgisini, ay tepesine doğru giden, yani maceralarda başınıza bir şeyler gelebilir. O yüzden dikkat etmek gerekiyor. Kendisi için bakıldığında güçlü, gerçekten çok güçlü bir akıl çizgisi var ve yüksek IQ işaretleri de var. Buradan çıkan şöyle çizgiler de var. Yani buradaki balık işaretleri hepsi güzel. O yönden şanslı bir başlangıç var akıl çizgisi açısından. Böyle devam ediyor. Gerçekten zeki biri. Şimdi diğer noktadan şu çizgiye tekrar geldiğimizde bu mesela bir yalnızlık çizgisi aynı zamanda. Evlilikle ilgili bahsettik ya, Merkür'de eğer hiç çizgi yoksa, elde de böyle bir çizgisi varsa kişilerin, hatta benim yakın çevremde de böyle kişiler var. Merkür çizgileri çok zayıf ve şöyle yalnızlık çizgileri var. Yaşları da benden büyük ve bunlar da aynı problemden muzdarip. O yüzden eğer bu durumu değiştirmek istiyorsanız değişiklikler şart. Mutlaka yanlış bir şeyler vardır yani. Ya dış etkenler ya sizde, sizin hatalarınızla bağlantılı durumlar olabilir. O yönden bir uyarıcı. Bu aynı zamanda yine bağımlılık çizgisi. Çizgiden bahsettik ya, bu iç Mars'tan Ay tepesine gelen çizgi, yani maceracı dizginlemek için bazı alışkanlıklar olabilir. Bu da bunu destekliyor sağ elde. O yönden dikkatli olması gerek. Bazı bağımlılıklar, bazı alışkanlıklar olabilir. Dediğim gibi yine yalnızlık çizgisi anlamına da geliyor bu. Yaşlılık döneminde özellikle. Veya şöyle çizgilerimiz varsa iç Mars'tan şöyle gelen, zaten 35 yaş öncesi evlilikler genelde olmaz. Olsa da bazı krizler olabilir evlilik hayatında.
Geç yaş evlilik olarak görülebilir. Tabii ki imkansız değil bazı şeylerin değişmesi. O yüzden bazı adımlar atmak gerek. Kalp çizgisine bakıldığında aslında çok iyi. Yani olması gerektiği gibi. Tabii ki kalp sağlığına da özen göstermesi gerek. Burada bazı overlap burunları var ve bazı çizgiler de var oraya karışan stres çizgileri. O yönden dikkat etmesi gerekiyor kalp sağlığına. Yani ele bakıldığında en majör şey o. Yani kalple ilgili durum olabilir ama genel hattıyla sağlıklı. Sadece bu 55-60 yaşlarında baş gösterebilir problemler. Ufak tefek kontroller yaptırabilir. Şimdi de yaptırabilir tabii ki. Ama ilerleyen dönemlerde daha ciddi olabilir. Önlem alınması gerekebilir. Şimdi burada yaklaşık 40 yaşlarına müthiş bir ayrılma var çizgide, görüyorsunuz. Hayat çizgisinden. Ve bu burada da var. Sol elde de var. Aktif el sağ bakıldığında o dönemlerde şurada bir Merkür çizgimiz sanki derinleşiyor daha da. Aslında şuralardan şöyle geliyor bu da bu noktadan itibaren daha derinleşiyor. Ve şöyle bir dış Mars çizgimiz var. Şöyle dış Mars'a doğru gidiyor. Şimdi dış Mars çizgisinin olması, akıl çizgisinde dış Mars'a gelmesi, hatta şöyle çatallanması burada. Gerçekten çok dirençli, dayanıklı birisi. Baskıları altında dayanabilir. Yüksek konsantrasyon, fokus, enerji olarak zaten çok iyi. Tabii stresler de var ama bu yüksek konsantrasyon, fanatik olma bazı konularda, iyi bir motivasyona sahip olma açısından önemli, dirençli olma. Ve buradan gelen güneş çizgisi de var şöyle. Bu çevresince de böyle tanınan biri. Yani bu dış Mars özellikleri gayet baskın, çok pratik, gerçekçi birisi. Hayaller aleminde değil. Bakıldığında zaten el köşeli bir el. Üretken, çok iyi bir fizik gücü görüyorsunuz. Parmak uçları köşeli bitiyor. Hatta işaret parmağı bile köşeli. Genelde herkesin işaret parmağı sivridir. İşaret parmak da köşeli, Merkür de köşeli. O da birçok kişide sivridir. O yönden çok iyi bir fizik gücü, iş gücüne işaret. Ki kendisi de sahada iş gücünü kullanarak çalışan birisi, fiziken hayata temas eden, büyük şeyler üretmek isteyen, inşa etmek isteyen bir yapıda. Böyle bir akıl çizgisiyle pratik zaten. Eli baştan sona gidiyor. İyi sofistike düşünme, iyi bir analitikçi olma anlamında da okunabilir ama Merkür çizgilerine bakıldığında Merkür çizgileri çok fazla üst üste binmiş burada. Şöyle geliyor, şöyle gidiyor mesela. Şuradan gelen üst üste biniyor. Şurada bir yaklaşık 55-60'larda sağlıkla ilgili, belki kalple ilgili o dönemlerde bir etki olabilir. Ama çizgiler devam ediyor. Bazı beklentilerin karşılanmaması olabilir kariyerle ilgili hedeflerin o dönemde. Ve bu erken dönemde de bir benzer durum olmuş burada. Yani bizim Merkür çizgilerinde çatallanma istemediğimiz şey. Eğer bu çatallanma buradan ayrılıyor mesela evlilik çizgisine gidiyorsa onun ayrı anlamı farklı. Ama buralarda Böyle çatallanmalar, üst üste binmeler net anlaşılır olmakta. Yaptığınız bazı analizlerdeki analitik detaycı bir zeka var. Hatalar oluşturabilir. Kendinizi ifadede yine sorunlar olabilir. Ne kadar iyi iletişimci olsanız da, hızlı konuşsanız, aktif olsanız da iyi bir zihin gücüne de sahip kendisi. Birinci fanajlar çok güçlü. Ona rağmen bazı problemler olabilir. İletişimine yine özen göstermesi gerekiyor. Belki aquamarin taşı olabilir bileklik olarak. Aquamarin boğaz çakrası için iyi olabilir. Anlaşılır, net olma, kendini ifade etmede fayda sağlar. Belki bu özel hayatında da ihtiyacı olabilir bununla ilgili. Şimdi şu 40 yaşlarına denk geldiğinde aynı zamanda şurada yavaşlayan bir kader çizgisi var. Şuradan gelen ana kader çizgilerinden birisi 40 yaşlarında yavaşlıyor. Bu belki bazı para kayıpları olabilir ki burada bazı çizgiler Merkür'e doğru yöneliyor burada. Üst üste binmeler var çizgilerde. Bazı para kayıpları olabilir. Ama yani maddi olarak çok fazla eksiye düşeceğini düşünmüyorum. Çünkü yine diğer yandan gelen şöyle bir kader çizgimiz var. Hatta ona katılan bir çizgi var. Son bir 5-6 yıl, 4 yıl bir ortaklık olmuş olabilir birisiyle. Bu ortaklık da iyi gibi görülüyor. Şöyle bir çizgi var. Belki sonrasında bir ayrılma olabilir bu ortaklıktan son 1-2 yıl içerisinde belki. Ama belki de işler güçlenebilir o dönemden. Ortaklıklar devam edebilir ama kaynaklar artabilir, gelir kaynakları. Çizgi çünkü çoğalıyor, görüyorsunuz. Şurada, hatta şurada da dallanmalar var. Sonra şöyle beliren çizgiler de var. Bu yönde iyi. Burada bir şey sonlansa da buradan birden çok çizgi çoğalıyor. Bazı değişimler olabilir. İş hayatıyla ilgili bazı çeşitlendirmeler olabilir. Yani aynı bölümün daha da genişlemesi, işlerin genişlemesi, birden çok kaynak elde edilmesi anlamında çizgilerin çoğalması iyi. Bazen böyle başlayan çizgiler bir evlilik de olabilir. Yaklaşık dediğim gibi bir iki yıl içerisinde 40 yaşlarına kadar bir durumda olabilir. Bu çizgilerin çoğalmasıyla olmadığı yine burada 43'lerde 44'lerde tekrar bir ayrılma var. Belki bu dönem olabilir. Ve 40 yaşına geldiğimizde buradaki ayrılmada bu çok fazla anlamı var bunun. Bir yakınlık kaybetme olabilir o dönemlerde. Dediğim gibi seyahat olabilir. Başka yere geçme, büyük bir değişiklik olabilir hayatında. Daha dışa dönük olma. Aynı zamanda şöyle yükselen bir çizgi var ve bir stres çizgisiyle burada yine bir üçgen oluşturuyor. Daha önce giriştiği bir proje stresle başlayan bir durum belki hayatında ama bu sonuç olarak bir şey elde etmesine sebebiyet vermiş kendisi için. Ve 40 yaşlarında bunun meyvelerini daha da alma anlamında daha da çoğalabilir bu. Bu belki kendi işini başlatma da olabilir son 3-4 yıl içinde. Burada da bahsettiydik zaten bir ortaklıkla beraber son 4 yıl içerisinde. Bunlar daha da büyük bir çıkışa sebebiyet verebilir. İyi olabilir yani bu. Ve çizgi de böyle ayrılıyor. Bu bazen böyle dışa ayrılan çizgi ve yukarı doğru çıkan çizgiler çok büyük kazanç çizgileri olabilir. Böyle aşağıda düşse. Yani dedim ya birden çok anlamı var. Bu yukarıya çıkanın da dediğim gibi evlilikle ilgili, gelirlerle ilgili, kendi işini başlatmakla ilgili, bir mülk sahibi olmayla ilgili yine üçgenle beraber. Yani mutlak kazançlar var önünde. Bunlar iyi çizgiler. Tabii ki net konuşmak yanlış olur ama Bu işe bakıldığında, verilere bakıldığında bu veriler burada bir şeylerin elde edileceğini en geç 2 yıl, 3 yıl içerisinde olacağını bize söylüyor. Yine seyahat planları varsa bunları gerçekleştirebilir. Şu an tanıştığı birisi varsa ciddi bir şey olmayabilir ama belki bu kişiyle bir durumlar olabilir. O yönden çok fazla işareti var bunun. Miras durumları olabilir yine. Dediğim gibi eğer kafasında bir şeyleri satın alma varsa mülkle ilgili tam zamanı olarak da görülebilir. Tabii ki bir yatırım tavsiyesi değil. Buradaki durum böyle. Kader çizgilerimiz geliyor ve çatallanmalar da var. Bu ne kadar çatallanıyorsa bu üst üste binme durumları tabii ki istemediğimiz durum ama sonuç olarak böyle çatallanması bu Satürn enerjisinden daha çok faydalanma, maddi konularda şanslı olma ve tepeler de yüksek. Güneş de öyle çökük değil. Satürn de öyle güzel ve Jüpiter tepemiz de yüksek. Merkür de iyi bir alan kapsıyor sayılabilir. Ve zaten bakıldığında 3. falanjlar orta falanjlarla eşit. Ve 3. falanjlar ne kadar dolgun görüyorsunuz. Hiç boşluk yok. Bu yani gerçekten maddi konularda iyi olduğunu söyleyebiliriz kendisinin. İyi tasarruflar yaptığını, birikimlerde de iyi olduğunu söyleyebiliriz. Ve iyi bir hafıza, yine iyi bir mental güç açısından iyi. Parmaklara bakıldığında bir kısa parmaklar dediğimiz gibi çok hızlı hareket eden, hızlı konuşan, hızlı sonuç almak isteyen birisi her konuda. Zaten akıl çizgisi de bunu yönlendiriyor bu şekilde. Ve buradan gelen şu çizgiyle beraber İç Mars'tan Ay tepesine doğru giden çizgi, burada da benzer farklı bir durumda var bu çizgi burada. Bu enerji çok fazla ve çok çabuk aceleci durumlar olabilir. Bu yapı böyle. Uzun vadeli işler kendisine göre değil, daha çok çabuk sonuç alacağı, pratikliğe dayalı, fiziki hayata temas eden, çok fazla içeride durmak istemeyen bir yapı. Ve şöyle Ay tepesinden gelen çizgiler var iki tane. Baktığınızda bu bütün kaynaklarda yine bir aşk evliliği işaretidir değil mi? Ama bakıldığında bazı durumlar olmuş. 38'e kadar bu gerçekleşmemiş. Bazı eksiklikler var bununla ilgili. Olumlu yanlar da var. Yani bu değişebilir. Zaten Ay tepesinden geliyorsa böyle bir kader çizgisi yine iyi bir çevre, çokça insana işaret etrafında. Ayrıca zaten böyle bir çizgiyle bunu genişletecektir daha da. Bu iç Mars'tan Ay'a doğru giden çizgiyle, bu enerjisiyle çevresini daha da kolay genişletebilir. Belki de gerçekten evlilik hayatıyla ilgili ne kadar maalesef dese de istememiş de olabilir bu zamana kadar. O sorumluluğu almak istememiş ve özgür olmak da istemiş bu döneme kadar belki de. Ama bu kendi inisiyatifinde bu değişebilir. Potansiyel var. Güçlü bir hayat, güçlü bir akıl çizgisi ve kader çizgisinin ay tepesinden gelmesi, kalp çizgisinin düzgün olması, burada Jüpiter'e doğru gitmiş, duygularını ifadede hiçbir sorun olacağını düşünmüyorum. Özellikle erken dönemlerde çizgi çok sağlıklı. Geç dönemlerde bazı durumlar olsa da bu da birçok kişide böyle. Çizginin düzgün oluşu, bu da kendisini ifadede önemli. Tabii ki düşen çizgiler var, böyle hayal kırıklıkları olabilir. Bunlar da birçok kişide gözleniyor. Şöyle bir çizgimiz var. İç Mars'tan yine Güneş'e doğru giden fırsatları değerlendirmeyle ilgili yine problemler olabilir. Her gelen fırsat değerlenemiyor olabilir. Şimdi burada Güneş çizgilerine bakıldığında şöyle, güneş çizgimiz Merkür'e doğru yönlenmiş. Bir diğeri şöyle. Bir diğeri de şöyle geliyor. Burada Satürn'e doğru açılımlar var, görüyorsunuz. Yani bir dışarıya doğru açılma var. Bu görüyorsunuz büyük bir açı var burada. Bu şimdi Satürn ve Merkür'den etkilenen güneş çizgisi. Güneş çizgisinin başladığı noktada aşağı doğru düştüğümüzde şöyle, şöyle geliyor çizgi. Yine burada da bir açılma var Merkür'e doğru. Ve şöyle gelen bir durum da var. Tabii çizgi çok eğri bir olduğu zaman bazı istikrarsızlıklar olabilir. Yeteneklerin parlatılması, popülariteyle ilgili, mesleğinde aranan kişi olmayla ilgili, fark edilmeyle ilgili ama çizgiler yine de var elinde. Çok olumsuz büyük bir işaret yok. Eğri büğrü de olsa yukarı doğru gidiyor. Ve şimdi burada böyle olması, çatallanması, bu mevcut olan tek bir yeteneği bile olsa, tek bir sektörde bile olsa bunu çeşitlendirme kabiliyeti ve şansının olması. Yaptığı işi mümkün olduğunca çeşitlendirmesi, daha çok kaynak elde edebilmesi, gelir kaynağı veyahut da işi büyütmesi aynı alanda, aynı bölümde her zaman şanslı olabilir bu yönde. Yine mental efordan, zihin gücünden gelebilecek bazı popülerlik, tanınma bu alanda, iyi bir zihin gücüne sahip olma ve zihni zekası sayesinde yine para kazanabilme. Zihinsel çaba gerektiren, kafa yorulması gereken bütün işlerde gelir kaynağı elde edebilir, başarı, kazançlar elde edebilir bununla ilgili. Zaten burada Satürn'e doğru yönelmesi, bu çalışkanlığın artması, bilgi olma, bilginin artması, bilgiden de para kazanabilme. Merkür'e doğru gitmesi de, Merkür'e ayrılan dallar da kolaylıkla manipüle olmama ve kolaylıkla kimsenin seni kandıramaması, yani Merkür kurnazlığına işaret, kurnaz gözü açık olma anlamına geliyor. Bu burada da var, buradan ayrılan bir dal da var. Bu dönemlerde yine bununla ilgili bir fark edilme çıkışı olabilir, yine bir 1-2 yıl içerisinde. Ve yine burada olması, zaten tepenin üzerinde olması hayatı boyunca da bunun etkileri olabilir. Yine 25 yaşından itibaren bu gözlemlenmiştir. Parmak yapısına baktığımızda bir eşitlik var. Baskın bir parmak yok ve hatta Jüpiter'in biraz Satürn'den etkilendiğini görüyoruz. Diğer parmaklar düz duruyor. Bir tek burada bu etkilenme bunda var. Bu bazen özgüven problemleri olabilir ki başlangıç olarak da hayat ve akıl çizgisi beraber ilerliyor. Bu aslında böyle olması iyi çünkü bu çizgilerle beraber kendisini dizginlemesine katkı sağlayacaktır bu. Aşırı özgüvenli de olsaydı bu çizgilerle beraber yani çok büyük riskler alabilirdi. O yönden de dizginlenmesi açısından önemli bunun böyle olması. Tabii ki özgüvenli olmak iyidir ama halihazırda zaten başka çizgiler sayesinde, başka özellikler sayesinde bunlar var. Eğer işaret parmağı ve bu mesafe de açık olsaydı daha aşırı olurdu tabii. Kontrolü zor olabilirdi. Dengeli bir seviyede kendisi için ilerliyor. Bu yine kendisinin işinde gücünde olan, öyle çok fazla ideolojiler peşinde koşacak birisi değil. Maddi konuları önemsiyor. O yönden böyle bir anlamı var bunun. Güneşle hemen hemen dengede. Aşırı öncü, başkalarının sorumluluğunu alacak birisi değil. Kendi işleri güçleriyle ilgilenen, çok fazla da başkaları için vakit kaybetmek istemeyen bir yapı olabilir. Zaman zaman da böyle kişiler yakın aile bireylerinin desteğine ihtiyacı olabilir. Daha güçlü olabilir eğer öyle bir destek olursa. Bunlar iyi bir eş, Veyahut da iyi aile bireylerinden alabileceği destekle daha iyi olabilir. Onların yanında olması önemli. Şuraya geldiğimizde Jüpiter'de Ring of Solomon var. Ayrıca hedef çizgilerini de aynı güneş çizgilerindeki gibi biraz S yaparak gittiğini görüyoruz. Bu bazı zorluklar, hedef değişiklikleri, kafa karışıklıkları yaratabilir hedeflere ilerlerken. Ama yine de çizgiler var mı? Var. Buraya kadar gidiyor mu? Gidiyor. Ve bu şanslı olmak anlamında da önemli. Efor çizgileri. Yeter ki hedefi olsun ve bunu gerçekleştirebilir. Bazı engeller olacaktır bunun böyle yapmasından dolayı. Zaten buradaki durumlardan da bahsettik. Bir dönem yaşanmış. Bunun benzeri yine ileride olabilir. Bu yaklaşık bir 28-30 yaşlarında olan olaylar tekrarlayabilir burada. Onun için de dikkat etmesi gerekiyor. İletişim konusunda daha dikkatli olursa her zaman faydalı olur. Veya yetenek kabiliyetlerini doğru alanlarda kullanıp enerjisini orada harcama, boşa zaman geçirmeme gibi durumlara da özen gösterirse daha iyi olur tabii ki. Şuradan gelen şöyle bir çizgi yine iş yönetimi açısından, iyi bir CEO olma açısından önemli. Kendi işini yönetme açısından güzel çizgiler var burada iş yönetimi için. Üçüncü falanjlarında güçlü olması, dolgun olması, bu da zaten iş yönetimi için önemli. Şu mesafe de önemli. İş hayatı içinde düzgün bir akıl çizgisi gerekli her zaman. Dümdüz bu şekilde eli baştan sona giden. Bu da önemli bir kalite. Çünkü aşağı doğru düştükçe bazen gerçekçilikten uzaklaşma, çok fazla farklı hayaller peşinde koşabilir. Yani hedeflerini değiştirebilir kolaylıkla. İş hayatında zorluklar olabilir bununla ilgili. Çok çabuk sıkılabilir, başka şeye geçebilir bir anda. Yani hedeflerini çok çabuk değiştirebilir böyle kişiler. Ama düz olduğu zaman daha az hata yapan, özellikle maddi hatalar daha az hata yapan bir yapıda kendisi. O yönden iyi bir kalite. Tabii ki aşağı düşen akıl çizgileri kötü değil. Bunlar daha inovasyon yeteneği, hayal gücüne dayalı işler. Maddi konuları çok fazla önemsenmemesi gereken işlerde daha başarılı olurlar. Ama kendisi bir esnaf olduğu için, kendi işini yönettiği için bu çizgi onun için en iyi durum. Tabii bu şöyle düzgün çift iki Merkür çizgisiyle desteklenseydi yani müthiş olurdu. Tabii ki her şey dört dörtlük olmuyor hayatta. Bazı şeyleri kendiniz düzeltmeniz gerekiyor. Buradaki durum gibi mesela Merkür çizgilerinin çok fazla üst üste gelmesi burada. Şuradaki dış Mars çizgisi de bunların üstünden kesişerek gidiyor. Yani bu komplike durum olabilir ama üstesinden gelinmeyecek durumlar değildir. Yine sağlığıyla ilgili uyarılar verebilir bu dönemlerde. Onlara da dikkat edecek. Stres çizgilerine geldiğimizde çokça stres çizgisi de var Merkür çizgilerine müdahale eden burada. Şöyle geliyor mesela, bir şekilde buraya teması var. Bu bazı para kayıpları, iş kayıpları olabilir. Tehditkar durumlar olabilir. Zaten burada da bahsettik. Burada yine Merkür çizgileri oluşan üçgenler de var. Para tasarrufları, hatta şöyle de var, çok güzel. Yine parayla ilgili şanslı olacağını söyleyebiliriz. Burada da bir üçgenimiz var. Maddi konularda iyidir. Bilek çizgilerine geldiğimizde birinci çizgimiz çok iyi. İkinci bir çizgi daha var. Burada da muhtemelen çizgiler vardır. Zaten güçlü bir fizik, iyi bir enerjiye sahip. Bilek çizgileri de güçlüdür o yönde. Burada da yine güzel bir üçgen var. Yani iyi bir karmaya sahip, para konusunda şanslı.
Her zaman para vardır. Yani büyük bir sorun olacağını düşünmüyorum maddi konularda. Tabii bu stres çizgilerinin Merkür'e teması burada. Şöyle gelen çizginin mesela Merkür çizgilerinin teması o dönemlerde bazı komplike durumlar olabilir. Para kayıpları, sağlıkla ilgili etkinler olabilir ama yani çok büyük kayıplar olmaz. Çünkü kader çizgilerimiz eksilmeden devam ediyor. Hayat çizgisinde büyük bir bozulma yok. Özellikle önündeki yıllarda hayat çizgimiz neredeyse çift olarak akmaya başlıyor ve çok güzel bir başlangıçla beraber. Yani bu başlangıç iyi bir başlangıç gibi olacak. Projeler neyse aklındaki bunların tam zamanı gibi görülüyor. Zaten bunlara bir şekilde başlamış ve devamı da gelecektir. Şimdi bu yalnızlık çizgisinden bahsettik ya, iç Mars çizgileri de zayıf mesela. Yaşlılık döneminde yani var bir çizgimiz burada çok ince ama yalnız kalmamaya özen göstermesi gerekiyor. Özellikle emeklilik dönemleri de önemli tabii ki. Hayatına birileri olursa, çocuklar olursa daha da iyi olabilir. Stresler yine bakın şu çizgi de kader çizgisi üzerinde 40'a denk geliyor hemen hemen. Başlangıç dönemleri var ya, burada da var ufak tefek şeyler. Tabii ki stresli olacak o dönemler ama büyük çıkışlar, büyük kazançlar olacaktır. Öyle büyük kazançlar stressiz olmaz zaten. O yüzden o çizgiler de burada var. Bazı ufak tefek para kayıpları da olabilir o dönemlerde. Ama büyük bir kazançla çıkacaktır. Sonrasında tekrarlayan durumlar da var ama bu eski stresler kadar büyük stresler yok öndeki yıllarda. Hatta kader çizgileri çoğalıyor daha da. O yönden de iyi. Şöyle çıkan çizgiler var. Sol elle karşılaştırdığımızda sol elde mesela kader çizgimiz yine çok güzel burada. Elin dışından gelen bir çizgi. Kalp çizgisine bakıldığında sağ elle daha iyi. Yine kalp sağlığı açısından daha önemli. Sağ eldeki çizgimiz daha iyi. Akıl çizgimiz yine çok benzer. Derin, güzel. Yine güzel üçgenler var. Yani genetikten gelen yüksek IQ seviyesinde zaten bunun faydasını görüyor. Güneş çizgimiz yine burada böyle ve yine çatallanmalar var. Satürn'e doğru, Merkür'e doğru. O yönden de yine güzel kaliteler var. Merkür çizgilerimiz benzer, yine üst üste binen çizgiler çokça. Çizgiler çok fazla üst üste biniyor. Bu yani tam anlamıyla iletişimde bazı problemler yaratabilir. Bu özel hayatında da belki bununla bağlantılı olabilir. Bu yönde kişisel gelişimler katkı sağlayacaktır. Merkür parmağımız da çok zayıf değil aslında, yani güçlü. Bunun üstesinden gelebilir. Yani dominant bir karakter. Tuttuğunu koparan, kolay pes etmeyen, zaten güçlü bir fizik. Baş parmak da çok güçlü. Venüs de çok güçlü. İyi bir enerji. Yine burada ayrılan çizgimiz burada net bir şekilde var. Derin çatallı hayat çizgisi. Bu da güzel bir işaret. O benzer çizgi burada da var. İnce de olsa. Güneş çizgimiz böyle geliyor burada. Şurada tekrar başlıyor.
Bir boşluk dönem var. Sağ elde böyle değil. Sağ elde o dönemlerde çizgiler var. Yani güneş çizgileri açısından da güçlü sayılabilir. Kader çizgileri açısından da öyle. Ring of Solomon'da olması zaten güçlü hissiyat, öngörüler. Öngörüler güdüsel davranışlarla hareket eden birisi. Görüyorsunuz birinci falan çok güçlü. Çabuk harekete geçen birisi ve hemen sonuç almak isteyen birisi. Ve çıkış burada da var, görüyorsunuz. Yine bu 38-40 bu öndeki yıllarda üçgenle beraber, stresle beraber oluşmuş. Yani çok aşırı benziyor. Yani kadersel bir şey gibi bu. Bir şeyin karşılığını alma, karmik olarak da olabilir. Emeklerin karşılığını alma, ektiğini biçme gibi. Çok güzel. Öndeki yıllar bu açıdan önemli. Bunları da iyi değerlendirmesi gerekiyor. Evet, okumanın sonuna geldik. Eğer böyle videoların devamını istiyorsanız beğenmeyi unutmayın lütfen. Ayrıca eğer siz de kişisel analiz istiyorsanız videomuzun açıklama kısmından bana ulaşabilirsiniz. Görüşmek üzere, teşekkürler.